Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Mikado Spiel oynayacağız. İstiyorsanız kutusunu göstereyim. Bir dakika, yapıştı sanırım. Şöyle bir kutu arkadaşlar. Yani şu şekilde Mikado Spiel ile oynamak için alabilirsiniz. Biz 5 liraya aldık. Bu sefer anneannemle oynayacağız. Bir de kameraman annemle oynayacağız. Bir de ben oynayacağım. Arkadaşlar bunun çubukları şu şekilde. Bu yani bu bir asır yani. Bu bir 100 yıl anlamına geliyor. Yani bu 100 puan anlamına geliyor arkadaşlar, çizgili olan. Bunlar da 5 diye biliyorum ama yani yanlış bilmeyeyim. Bize 5 diye öğretmişler. Ben Prestige English kursuna gidiyordum daha önce. Orada da bize öğretmişlerdi. Bize 5 demişlerdi. Şu da bize 100 demişler arkadaşlar. İstiyorsanız hemen başlayayım şimdi. Şu şekilde. Ben ilk önce bunu böyle karıştırıyorum. Tamam mı? Sonra atıyorum. Tamam. Baya bir karışık oldu. Şöyle bir yapayım da şöyle. Birazcık zor olsun yani. Öyle hep basit geliyor bize. Şöyle yapacağım. Tamam. Bu çok iyi oldu. Şöyle halımız da sürekli oynuyor. Arkadaşlar tamam. Şimdi şöyle sayışmaca yapmamız lazım. Arkadaşlar ilk başta şöyle gitmemiz lazım. Ya da böyle gidelim. Sorun yok. Ben ilk önce başlıyormuşum. Şuradan <laughs> kolay yapmak istiyorum. Şimdi sıra anneannede.
Oyna anneanne.
Şimdi sıra annemde arkadaşlar. Annemde. Aslında arkadaşlar şöyle bir şey de vardı. Biz unuttuk aslında o kuralı.
Hı.
Eğer bir şey almak istiyorsanız onu kendi çubuğunuzla da alabilirsiniz. Mesela ben bunu almak istiyorum. Çubuk yardımıyla alabilirim. Tamam mı? Zaten sıra bendeydi. Şimdi sıra annemde arkadaşlar. Annem iyice bakıyor. Yani bulmaya çalışacak bir tane. Bir tane buldu ama şu çubuk yardımıyla da alabilirsin. Neyse tercih etmedim. Onu kırar ben her şeyi çubukla alacağım. Oynamadı mı? Oynadı. Tamam. Arkadaşlar şimdi ben alacağım. Şuradan bir tane çubuk yardımıyla aldım. Şu 100 yılı almam lazım. Aa, 100'ü aldı ve anneannem puan olarak şimdi 100'ü aldı. Arkadaşlar annem oynayacak, sonra sıra bana gelecek. Annem kolay bir taktik kullanmak istedi sanırım. Şöyle ben de şuradan almaya çalışacağım.
Ay şöyle alabilirim.
Ay anneanne ne alacak acaba?
Anneannem şu anda 100 olan şeyi aldı gerçekten.
<laughs> Çubuğunu aldı ve
Yani çok üzüldüm ve kırdım. Bana doğru attı, benim oldu. Tamam sen de mi istiyorsun?
ben oynattım. <clears throat>
Arkadaşlar bir de lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de like atmayı da unutmayın lütfen. Like atarsanız ve bize abone olursanız diğer videolarımızı da göreceksiniz. Ana ne yapıyorsun? Ha ben dedim.
Çaktırmadı.
<laughs> Ana çaktırmadan oynuyorsa çok bittik. Şuradan bir tane almaya çalışacağım ben. Oynadı mı? Ama halıdan şey oldu.
Oynamadı. Ben görmedim.
<laughs>
<laughs>
Olamaz. Arkadaşlar olmadı. Aa sen de değilsin.
Ben de.
Sen iki tane mi alabildin çubuk? Ben sana yardım edeyim mi? Tamam. Arkadaşlar oynadı.
Oynadı.
Aa yardım ettim anneanneye.
Anne yapacak bir şey yok. Yapmasaydın. <laughs>
Arkadaşlar aslında annemin 1, 2, 3, 4 çubuk almasının nedeni o kamera çektiği için birazcık zorlanıyor tabii ki. Ona da şans tanımamız gerekiyor.
Herhalde.
Annem de hemen şimdi başlıyor arkadaşlar. Yani arkadaşlar illa onların...
Anneme kolay.
Arkadaşlar illa annemin ve anneannemin yüzünü göstermiyorsunuz diye öyle endişeye kapılmayın. Onlar çünkü istemiyorlar böyle çıkmayı, böyle istemedikleri için ben de kendim seçiyorum. Yani ben de kendim gösteriyorum. O nasıl alacağım ben? <laughs> Nasıl alacağım? Nasıl alacağım? Dur bir dakika ya. Nasıl yapsam acaba ya? Şuradan bir yapsam. Aa oynamadı.
Oynadı.
Aa! Anneanneye de kolaylık sağladım. Arkadaşlar bana bir dönün. Arkadaşlar anneanne şu anda çok fena kolaylık sağlıyorum. Bakın o hemen oradan alabilir şimdi. Çok kızdım ona.
Aldı.
Ve aldı işte ya. <laughs> Şimdi şuradan ben.
Bende değil mi sıra?
Aa doğru. Ya onu alacak.
Alacağım tabii ki.
Ha, ben bunu alacaktım.
Hop aldım.
Ben de bunu aldım. Oynamadım değil mi?
Tamam anneanne sende mi bugün? Bu sefer çok zor.
<laughs> Benim çubuk arkadaşlar. Bana bir döner misiniz? Benim çubuk yardımım bu.
Tamam.
Herkes kendi bir çubuğu <laughs> oynar.
Oynattın anne. Anne çok oynattın. Bir de üstüne atıyorsun.
Bizden aldı bu oyunu ya.
<laughs> Atsana bize kolaylık olsun diye.
Bizden aldı bu oyunu ama.
Tamam kimin sıra?
Sen.
Bende. Şimdi böyle. Hop.
Anneannemin oldu.
Benim ben aldım.
Şaka yaptım.
Evet.
Arkadaşlar ben şimdi nasıl yapacağım ya? Şuradan alayım desem.
Evet.
Alabilir miyim?
Aldın. Zıplat onu.
Hop.
Tamam.
Aldım.
Bende mi?
Evet. Yok anneanne de.
Hayır, anneannede.
Şöyle gidiyor ya üçgen şeklinde.
Aa, oynatmadı.
Evet anneanne. Oynatmadı. Ay anne de. Şimdi ben bakıyorum sadece.
Bende sıra. Dur çekil bakayım. Anne bende ya. Dur sen çekil.
Ya çekildi. <laughs>
Dur. Ama onlar üst üste çıkmış.
Ya ne yapabilirim?
Dur.
Senin olduğun zamanlar kamerayı ben çekeyim mi?
Hayır, aldım.
Şimdi ben nasıl alacağım bunu acaba? Arkadaşlar oynattım.
Oynattım.
Anneanneye de kolaylık sağlamış oldum maalesef.
<laughs>
Neyse sorun yok. Anneanne şu anda arkadaşlar en fazla puan aldı gibi gözüküyor. Çünkü arkadaşlar bana bir döner misiniz?
Ben de oynattım.
Bakın anneannem şu anda en fazla puan almış gibi görünüyor. Çünkü bunu aldı. Bu da 100 puan, yani bu yani 100 puan olmayabilir ama en çok puan bu oluyor. Benim bildiğim şu gördüğünüz bu olmayan, yani diğerlerinin hepsi aynı zaten. Bunlar 5 puan. Bu ise 100, yani binlerde falan. Tamam mı? Bunu unutmayacağım.
Oynayabilir miyiz artık?
Ne?
Oynayabilir.
Oynayabiliriz. Tabii ki bende miydi sıra?
Tamam. Evet.
Ben oynayacağım. Hayır, bunları öğrensinler diye yapıyorum.
Oynadı.
Ama ya. Anneme de kolaylık sağlıyorum. <laughs> Arkadaşlar nasıl oldu gördünüz mü ya?
<laughs> Kim anneanne? <laughs>
Anne sihirbaz gibi hoplattı.
Sıra sende. Evet.
Aha, alamıyorum değil misin?
Bu da kimde sıra, bende değil mi? Ha. <laughs>
Nasıl? Nasıl böyle değil miydi?
Anne neden? Say şimdi. Herkes saysın anne.
Arkadaşlar annem daha fazla zaten 100 puan aldı.
Tamam, ikinci kim ikinci? 10, 20, 30, 40, 50'yim ben. Ben 50. Anne sen?
50.
O zaman ikimiz berabereyiz.
Anneanne birinci olduğuna göre.
<laughs>
Arkadaşlar bu video beni beğendiyseniz lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.